Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Meşhur Kwai Köprüsü. Hatırlayanlar bilir tabii, çok eskiler. Ya yaşı bayağı ileride olanlar. Ee, kült filmlerden biri olan Kwai Köprüsü. Hani şu İngiliz ve Amerikalıların esir tutulduğu, daha doğrusu İngilizlerin esir tutulduğu, yani Japon esir kampında yaşadığı ve e, İngilizlerin nasıl güçlü ve aslında ne kadar böyle oturaklı bir millet olduğunu gö- Japonlara göstermek için birlik olarak yapmış olduğu bir köprü. İşte arkamda Kwai Köprüsü. Hatta filmin meşhur sahnelerinden İngiliz ordusundaki askerler bu köprüyü inşa etmeye giderken ıslık çalarak gidiyorlar. Yani bir marş eşliğinde. Yani o da benim bildiğim kadarıyla hani e, <laughs> Türk eski filmlerde bayağı sevdiğimiz asker filmleri, kovboy filmleri, işte karate filmleri arasında en çok beğendiğim filmlerden bir tanesi bu Kwai Köprüsü filmi. İşte bu köprüdeyiz arkadaşlar. Şimdi bu köprünün üzerine gezeceğiz. Ee, köprüden baktığımız zaman evet, bir demir yolu geçiyor ve tarihi demir yolu buradan geçiyor. Ee, nereden biniş yapılıyor bilmiyorum ama sanırım ileriden ne geçiyor. Öyle bir kültür gezisi gibi bir gezi yapılıyor burada ama çok güzel, çok güzel. Evet, köprüye giriş yaptık. İşte yürüyeceğiz köprü üzerinden. Biraz önce de dediğim gibi yani film ve meşhur bir sahne var. Askerler gidiyor ve giderken ıslık çalıyor. O da şu şekilde. Evet, bu ıslığı hatırlayanlar bilir. Ee, işte görüyorsunuz. Tabii bir taraftan da Taylı abilerimiz sürekli talimatlar yağdırıyorlar. İşte burası bir manzara noktası ya da bir kaçış noktası. Eğer tren geçiyorsa üzerindeyseniz hemen buraya kaçıyorsunuz. İşte köprü çevresindeki yerler. Bizim canavarı oraya park ettik. Evet, karşıda bir dini statü var. Burada trafik sıkıştı.
Evet, burası da nehrin bir diğer tarafı. İşte orada bir akıntı var. Dip akıntısı suyu çekiyor. İşte köprü çevresi. Yani işte bu da e, şeyden sonra, geçen yıl Karen köyünden sonra, hatırlarsanız oradaki vlogumda da e, <laughs> çok çok çocukken Meydan Lorus'ta görmüş olduğum Karen kadınları ve bilgisine erişmiş olduğum Karen kadınlarının köyüne gitmenin e, mutluluğunu yaşıyordum. Yani birebir görmenin mutluluğunu yaşıyordum. Ve hala da unutamadığım bir anı. Ve yine çocukluğumun güzel anılarından, yani çok biz, e, yaşlarımız tabii kırk beş yaşındayım. E, eskiden çok fazla bir sosyallik yoktu. Yani insanlar işte tek kanal vardı, e, televizyon izlerdi, fırsat bulabilenler sinemaya giderdi. İşte hop hayatım.
Ben de
İşte o zamanlarda ben de işte o aklıma kapılan çocuklardan bir tanesiydim <laughs> tabiri caizse. İşte karate filmleri, asker filmleri, kovboy filmleri o dönemin ünlü çekicileri. Nurcan, tren geliyor, kaçacağız. Şuradan araya. Çabuk ol. Evet, tren geliyor bu arada. Evet. Evet, tren geliyor.
Evet, geliyor.
Evet, şanslıyız. Yani bunun ne zaman geçecek konusunda bir fikrimiz yokken köprüye girer girmez tren karşımıza çıktı. Evet. Evet.
Bunlar da bizimle çekim yapıyorlar. Bu anı <coughs> ölümsüzleştiriyorlar. İşte hello. <laughs> Hello. Bayağı uzun bir tren. Bayağı uzun bir tren. Bayağı da yolcu var. Evet, öğrenci bunlar sanırım. Bu da güzel oldu. <laughs> Bayağı bir tane sahip. İşte tren gidiyor.
Aa, evet. Ne kadar güzel değil mi? Böyle bir alırsanız olmak.
Evet. Çok iyiydi.
Bak gel böyle güzel.
Evet, işte yüzer restoran tekneler. Bizim de bugün Sirikadani Gölü'ne gideceğiz. Böyle bir yüzer restoranda yemek yeme düşüncemiz var.
Evet.
Ee, üçüncü durağımız Eravan'dan sonra.
Haydi merhaba. Evet, şimdi hemen altımızdan güzel yiyecekler izliyor. Yani evet şekilde bir restoran daha doğrusu.
Evet. Şimdi bilmediğimiz bir yere geldik ama şurada karşıda Chinese Soldier Tomb diyor. Yani Çin asker, askeri mezarlığı. Diğer burada ölen askerleri arasında küçük bir anıt yapmışlar. Ee, işte orada da bir harita var. Yapılan Japonlarla muhaberenin harekat noktaları gibi. Şimdi burada da bir alan var. Şurada da bir statü var. Bu statüye gireceğiz. Bu da bizim meşhur kuş. Tayland'ın en bayıldığım kuşu. <laughs> Tayland'ın hemen hemen her yerinde sabahın e, köründe yani başlıyorlar.
Benim birebir taklit ettiğim kuş. Şurada da hemen bir kertenkele gördüm.
Yani buranın guguk kuşu mu diyeyim.
Kocaman. Nereye kayboldu?
Ağacı çıkmış. Bir defa da ağaçta bir hareket var.
Çok güzeldi ama. Ne güzel ben yapıyorum bu taklidini değil mi hayatım? Değil mi? Yapıyorum.
Nurcan da kendini kuş zannediyor herhalde. <laughs> Yok mu sevdin o kadar?
Ben çok seviyorum onu. Biraz
Tabii. Burada, burada böyle bir bahçe şeklinde görüyorsunuz. Burada da büyük bir statü var. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, işte şu an o statüyü geziyoruz. Statü alanı bahçe şeklinde. Evet, her ağaçları. İşte kuleyi görüyorsunuz. Bayağı zahmetli, ilginç bir sistemi.
Gerçekten bir şey alıp götürmek lazım.
Evet.
<laughs>
Enteresan.
Şurası çok güzel.
Evet. Burası bir şapel. Burası evet. Çin tapınağı. Yani Çin askerlerinin anısına herhalde. Buraya gelecek Çinlerin. Ama ilginç bir şey var. E, etrafta Çinli yok.
İyi güzel olmasın da zaten şu anda.
Yani <laughs> aslında olmaması da güzel bir şey. E, açıkçası e, acayip sürü şeklinde dolaşıyorlar.
Gel gel.
Kalabalık. Ve birbirlerine karışmamak için flamalarla grup grup geziyorlar. İşte burada bir büyük statü var. Çinlerin olmamasının en büyük sebebi de meşhur bilinen koronavirüsünün dolayı Çin hükümetinin çıkışları yasaklaması.
Ne dedim geldiler. Ne gülmüş oldukları.
Evet, bunlar
Evet.
ama yani ordu gibi değiller. Daha önceden biliyorsun.
<laughs> Şuraya bak hayatım.
Evet.
İncilere bak, görüyor musun? Vay canına.
Evet, statü. Evet, işte köprüyü gören güzel bir açı. Nehrin üstündeyiz. Kwai Nehri. Köprü de zaten nehirden ismini alıyor.
Evet.
Tarihi bir an, yani güzel bir an, tarihi yaşıyoruz şu an. Yani filminde izlediğimiz köprüyü canlı canlı görmek daha başka bir şey. E tabii burada bulunmak da ayrı bir ayrıcalık.
Ben yine Ay, hakikaten ya bu dokuyu hissetmek, bu tarihi hissetmek çok güzel.
Evet. Evet.
Kusura bakma bu arada yine duramıyorum rahat.
Şimdi evet, köp köprüyü gezdik.
Çek kendini
Şimdi hazırlık yapıyoruz. Nereye gideceğiz? Buradan Erawan Şelalesi'ne gideceğiz. Tabii bir sigara molası her şeyden önce. Buranın da bir ortamını dinleyelim. Çok güzel şu meşhur kuş. Tepede gözüküyor mu bilmiyorum kameradan ama ben görüyorum.